B iki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İki tane kısa başı var. Bir daha bir daha geldi.
Abi.
Zula kazandı.
Traktör ön adam ya.
Hadi be.
Allah bak boşu boşuna öldüm.
Bombayı kur ve patlat.
Rakipte şampiyon var kanka. İki tane. Beko ile Serkan. Liste efsane. Diğer iki de efsane.
E bana yardım edecek bir tane Allah'ın kulu yok mu buralarda? Yok. iki B girmişsiniz. Biri mitte bir candı. Kırık girmiş o.
Zula kazandı.
Allah kahretmesin.
Bombayı kur ve patlat.
Ulan nereye? Kısa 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 atladı. Kısa atladı sizin içinde. Yakın kaldı. Kırık.
Göstermeden göstermeden oyna. Gösterme. O da orada kırık yapıyor. Helal sana.
Gladio kazandı.
Bravo turist Ömer. Bravo turist Ömer.
Ömer kim amına koyayım?
Bombayı kur ve patlat.
Öyle bir film vardı ya Turist Ömer diye. Kanka niye hemen küfür ediyorsun amına koyayım ya?
Ya adam küfür oldu.
Yo yo tanımadığım için dedim.
Abi geldi ya.
Double door geldi.
Bu orası neymiş böyle?
Oğlum bu ne amına?
Zula kazandı.
Uçarak vuruyor şaka gibi. Neyse Allah'tan videodayız.
Bombayı kur ve patlat.
Double'lara bomba at, uzuna bomba at, tünele git, üstüne açılıyor adam.
Kısa baş mı?
Öldü öldü.
Ne kadar? Uzun.
Bir canı var, piklesene, ne yapıyorsun duvarın arkasında amına koyayım.
Gladio kazandı.
İki bomba yemiş adam açığa çıkmış sıkmıyor ya. Eh.
Bombayı kur ve patlat.
B bir ölü. B bir var. B bir var.
Ulan hadi tövbe ya. Kısa baş atladı geliyor.
Tünel tünel.
Ne diyorsun ya? Ne tüneli? Bir daha tünel.
Bir can kanka oynasana.
Gladio kazandı.
Arkadaş yemin etmiş ölmemeye.
Bombayı kur ve patlat.
Şatır var ya, şatır. Duvarın arkasında oynuyor sürekli.
Kanka bırak o çocuk oynayamıyor. Sırf dört oynayacağız. Belli zaten.
B bir. B bir geçti. Dördü de uzundan pikleyecek herhalde. Biri B'de hala. Biri B'de mavili erkek. A diğeri de midde oğlum. A boş ya. Adam önümde vurmuş önümde. Tamam B'de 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 garanti bu. B'de B koştu elbaş. Her yere açık kuruluyor bomba. Bekleyebilirsiniz ya tutabilirsiniz yani. Alan kaldı.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Mid gösteren yok. Kısa dikkat açılabilir. Double door tutuyorum ben.
B tek kanka B tek.
B tek aynen.
Of ta.
Biri bizim base açılıyor.
Zula kazandı.
Attığın yer zaten ayak dibi.
Ya şu uzuna bomba atın kanka.
Bombayı kur ve patlat.
B gitmiyor adamlar. Bir tane B gidiyor. Üç tane tünel gidiyorsunuz. B bir geçti.
B kaç? B bir sen öldü.
İnfosu yok. Genelde C T oynayıp sonradan mid açılıyor.
Bomba kendi basın.
Kötü kötü. Adam üstüne oynasana kanka. Üstüne oynayın. Hadi.
A F K oğlum adam. Ne heyecanlanıyorsunuz amına koyayım.
Gladio kazandı.
Devre.
Belli zaten A F K olduğundan diyorum.
Roller değişiyor.
A site'dayım, kısayı sağlam tutun.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de smoke at, B'ye git. Bunlar her yere koşacaklar. Yine nereye patlarsa oraya girer. Bir de bakın birini. Gel attım kısaya, hadi bakayım şans.
Mid Allah mı koruyacak am?
Ha şatır şatır kısaya bak. Şey bir de bak.
Ya.
Neye girdi?
Niye girmesin ki?
Kısa. Sizde de vardı.
Bomba kuruldu.
Bizim masa.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Alırsın ya.
Hadi canım.
Öf.
Zula kazandı.
Yani dört tane adam üstüme oynadı. Adamın yaptığı hareketi gördünüz mü? Karaktersiz bot amına koyayım bunlar.
Ama senin aldığın var ya harbiden Şampiyonlar Ligi.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye gidin, B'ye gidin, B'ye gidin. Ben diyorum ki bak B'ye gidin diyorum.
Koşun be ya.
Hala inatla A koşuyorsunuz. Kısaya smoke at, kısaya bak. Uzunu sal bana, gösterme.
Kısa yerde kanka. Bu ne mı? Üç tane kısa var.
Ya kankam uzunu sal da kısaya bak, sokacağım traktörünüze ya. Ya laftan anlamıyor musunuz? Türk değil misiniz güzel kardeşim?
Bomba kuruldu.
Ya sen bak. Bağırma lan salak salak. Tövbe estağfurullah ya.
Vurabileceğim mi kanka uzunu? Geldi adam.
Sen hasta mısın lan?
Değilim.
Sen ne mi oynuyorsun sanki hayatımızda?
Ya diyorum ki uzuna bak güzel kardeşim bak.
Yapabileceğim bir de bir kaynıyor ki bak kardeşim uzun öyle bir şey yok. Sen bak o zaman.
Tamam ben bakarım, kısaya ben bakarım, uzunu tutabileceğim. Eğer uzun beni güldürürse
Ben tutacağım kanka.
Tutabileceğim bir de bir şey var mı ya?
söverim sana.
Ben tutacağım kanka o zaman. Sen kısayı al.
Allah Allah.
Bu kadar seviyeye senin sayende mi geldik mi?
Ne bahsediyorsun amına koyayım sen ya.
Zula kazandı.
Toplasan usta elli, en fazla usta otuz rankın varsa efsaneyi bile görmemişsindir ömründe.
Bomba bölgelerini koru.
Daha konuşuyorum boş boş.
Ben, ben mi?
He?
<laughs> Gül gül.
D S O'nun ne olduğunu biliyor musun? Kanka bırak kasma amına koyayım ya. B'yi Allah koruyor.
Yine.
City kanka, City amına koyayım hadi. Beraber hani.
City City.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sen smoke var mı? Sen smoke at. Bu bana midden sıktı galiba. Info var mı info? Kim öldü buna?
Bunu ölen. Kanka B dramalar. Hepiniz buradasınız. Mid'de de ses yok.
Koşma koşma. Tek tek atlama. Tek tek atlama. Beraber oyna. Helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısaya smoke atsana. Kısaya smoke at kanka, ben bakarım.
Smoke yok kanka bende. Full flash.
Kanka dedim uzun ben alayım diye. Kısa geldi. İkisi de kısa, ikisi de kısa oynuyor. Koşun amına koyayım. Bırak shift'i. Asay taarruz, Asay taarruz bekle bekle bekle.
A site.
Tek oynama, bekle beraber. Alırsın sen onu kanka. Şarjörünü değiştir, oyna. Se- fake verdiği an şey yap. Dön C T'ye, C T'den oyna. Dön C T'ye, C T'den oyna.
Bomba kuruldu.
Helal helal.
Zula kazandı.
Ben uzuna ölürsem kısayı tutamam kanka.
Bomba bölgelerini koru.
B olabilir mi?
Yüzde yüz.
B B. Canı bir birinin.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yeşil bomba yedi. Yeşilde yeşilde bomba yedi. kırk altı mı? Arkadaş hile olabilir mi? Aç,
Hangisi?
Bomba imha edildi.
açtın mı lan?
Gladio kazandı.
Ben mi?
Kime bakıyorum ben şu anda?
<laughs> Ben var ya
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
on senedir oynuyorum bunu. Çok şükür daha hiç hile bilmiyorum.
Yine B. Kanka mid'e gitsene şatır sen.
Demek gibi.
Short'a bir smoke at short'a.
Yok.
Long geldi. Tamam arkadaşlar.
B'ye giriyor. Girdi kapı.
Bastım. Geliyor, L geliyor.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Arka L geldi L.
Zula kazandı.
Sen olsana ya.
Adama tek E S tek gitmemiş ha.
Bomba bölgelerini koru.
Hocam bir kalan onun.
Kısa geliyor, kısa kısa. Geldi kısa. Saldım ayı ya. Her ela girecekler şimdi. Kanka tünele baksana, niye bir de gidiyorsun? Ya kankam tünele bak, iki tane tünel ya.
Bomba kuruldu.
Evet, başarısız bir maç daha.
Zula kazandı.
Ya salmayın şunu ya. Benim var oyun gidiyor.
B'yi ben alacağım kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Yo sen A git. Midi smokelayın kanka. Adamın iki tane kısmını alın, biri de benim midimi alsın. Göstermeyin şunlara.
Koşuyor, kısa geldi. Bağırma artık, sus.
Mid mid.
Şu
Kısa kalabalık, canlar az.
Vermeyin. Sağ.
Traktör
Traktör arkası gel, yardım et
Katma
arkası turist
gel.
katma.
nereye bakıyorsun birader ya? Allah'ını seversen.
Açılırsa vuracağım, bekle, katma sen. Bırak sayfa geçsin. Git kısa.
Gladio kazandı.
Uzatma. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
B koşsana kanka. B koş. Koşun B. Durma. B gidin. Yaralı kanka.
Kısa da mavinin üstünde, yeşilin üstünde.
Alt tünel mid.
Bomba kuruldu.
Tünel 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 giriyor.
Ha mid kapı mid kapı. Ya amına koyayım ya. Flash'ını sikeyim oğlum tünel ya.
Tünel girdi, tünel girdi. Tam sonunda.
Nereden seni?
Seni bilmiyor, seni bilmiyor, ses ol.
Biliyorsun.
Kankam niye mid'e flash atıyorsunuz ya? Ben kör oldum amına koyayım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ben flash tünel attım. Kim attı başka?
O flash'ı atmasaydınız var ya bak yemin ediyorum hepsini arkalayacaktım.
Bombayı kur ve patlat.
Vallahi billahi hepsini arkalamıştım ha, hepsini.
Ne? Kısa başı geldi ya. Kısa başı iki kişi.
Gelir, niye gelmesin ki? Bir de bakan sniper yok. Sniper'ımız nerede bizim? Amına koyayım. Sniper'ı saldım böyle oldu işte. Güzel.
Uzun geliyor.
Bana mega diyene bak amına koyayım.
Zula kazandı.
Duvardan adam eğimi kaldırmıyor. Bana mega diyene bak.
Ses yapmaya çalışıyorum kanka. Aynen.
Bombayı kur ve patlat.
He he anladım tamam. İki kişi koşarken o adamın sesini nasıl kasıyorsun kanka sen?
Arkamlardan geliyor diye bakıyorum.
Tamam tamam sensin tamam e-sporcusun sen.
E zaten öyle.
Sektir git daha önünü görmüyorsun. Titrek eğim, ater eğim amına koyayım.
Karşıma elme kanka. Sayı alamazsın sayı.
Al, al.
Sesime kurmaya devam et. Dalayarak.
Ya gözünüzü seveyim. İki double door bir tane kısa baş gelmiş. Ne yapıyorsunuz kanka?
Zula kazandı.
Hadi adam vurun ya. Altışar ne ya? Of.
Bomba bölgelerini koru.
Videoya aldım bu arada o eğimini senin. Adın en yakında.
Almazsan o ananı sikerim bak, tamam mı?
<laughs>
Smoke vuruyor bir de orospu evladı.
Kime smoke vurdum lan? Kime smoke vurdum? Orospu ne oldu?
Vista'ya sorsak var ya, anana bile sövmüştür sen.
Kime kime smoke vurdum? Kime smoke vurdum? Delikanlı gibi söylesene birini. Videodayım.
Vista kanka, Vista, Vista.
Videodayım tamam. Videoda paylaşacağım tamam mı bu videoyu?
Zula kazandı.
Enes Özkan, Enes Özkan.
Paylaşmazsan o götünü sikim senin. Tamam.
Maçı kaybettin.
Orospunun oğlu seni.
Bir de duvar izliyormuş ki. Senin o ananı sikim ben.
Sektir git. Amına kodumun hilecisi.